Telefon kulaklığına geçmiş.
Yok oğlum ben değmez. Değer kanka. Oyunu da sileceğim zaten.
At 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 at. Hem kapat şurayı. Ana.
Kanka bir kill aldım. Kanka bir kill daha aldım.
Dağılmaz mı yine?
Kanka burada.
Helal.
Dağılmaz mı kuşlar?
Oradan daha Oo
Gözümü kapattım.
İyi denemeydi.
130 ne ya vallahi bak.
Kaldı. Gözümü kapattım ve hep biter mi aşklar
Adamları
Evet kanka. Sen nereye baktın peki?
diye soramadım.
Dostlarımı yok edemezsin.
Beni de kaldır bari.
Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak, kalacak, kalacak yüzün var mı?
Bir düşman kaldı.
Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama baktım.
Ya çekme.
Sevgilim nerede kaldın sözlerine? İnanmıştım başka gözlerde, çok
Oy.
Taraf değiştiriliyor.
aramıştım seni ah bir bilsen.
Abi
Son düşman temiz.
Nasıl kapıldım arkama baktım.
Düşman yerde.
Sevgilim nerede kaldın
Oha.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
sözlerine? İnanmıştım başka gözlerde, çok aramıştım seni.
Ya.
Ya.
Her yanımda yine, kalbinin içinde
Oğlum bak bu
olmayı
Helal helal.
Helal
bıraktım.
bak.
adamsın.
Ben niye kendime helal dedim lan?
Tebrikler be.
O
Odin ayo Ares almış.
Ben gözümü kapattım ve korkma
Kanka.
helal.
söyle sevgilim,
Tamam, bir kişi kaldı oğlum.
O şurada.
Lan sen de mi öldün?
ben neye bulaştım
Evet. Çözüyor.
Çözüyor mu? Ben de sesler yok. Sesler yok.
Ama.
diyecek sözün var mı kapıda? Gözün var mı kalacak, kalacak,
Helal lan.
Düşman silindi.
kalacak yüzün var mı?
Bir düşman kaldı.
Şimdi gidersen diye diye tıkandım, arkama
Ya
Silindi.
Bu takım direkt
baktım. Sevgilim nerede kaldın sözlerine?
Ultim. Dinlen.
İnanmıştım başka gözlerde, çok
Bir düşman.
Ya baba.
aramıştım seni ah bir
Düşman yerde.
Yok edecek.
bilsen.
Dolduruyorum.
Nasıl kapıldım arkama baktım.
Ay bunlar gerçekten çok iyi oynuyor.
Sevgilim nerede kaldın sözlerine?
İyi savaştı.
İnanmıştım başka gözlerde, çok aramıştım seni.
Helal.
Şimdi gidersen.